yetmiş milyar lira beş tane holdinge garanti ödemesi yapılacak bütçeden. Kur korumalı mevduata yaklaşık yüz milyar lira bir ödeme yapılacak. Bugüne kadar sekiz ayda yapılan ödemeden bu sene yapılacak olan aşağı yukarı belli. E bir elli milyar lira da israf yapsa bunlar çok rahat yaparlar. Alın size yaptı beş yüz elli milyar lira. beş yüz elli milyar lirayı faize, israfa, imtiyazlı holdinglere ve kur korumalı mevduata verdiğin zaman vatandaşa, çiftçiye, köylüye, küçük esnafa, emekliye, memura kaynak kalmıyor, imkan kalmıyor da onun için. Bakın şimdi büyük bir konut müjdesi açıklandı. Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesi beş yüz bin konut yapacağız diyor. Bu faize bir senede verdikleri parayla o konutlardan iki artı bir olanlardan beş yüz kırk bin tane satın alınabiliyor. altı yüz sekiz bin lira iki artı birin maliyeti. Bir senede faize verdiğin üç yüz otuz milyar lira. O sosyal konut projesinde gece gündüz reklam yaptığınız projede vereceğiniz beş yüz bin konuttan daha fazla. beş yüz kırk bin konut parasını sadece bir senede faize veriyor. Faize vereceğin parayı kurtarsan o beş yüz bin konutu bu insanlara bedava verirsin.